Duvarımızda yurt dışında dekoratif plaster denilen,
Gerçek o değil. Resmim de böyle.
Seni takip ediyorum.
Italiano travertine denilen traverten bir sıva çalışması yapacağız.
Ben takip etmedim. Sen gerçeği ben değilim o.
Boyalarımızı gördünüz. Duvara dekor vermek için bir halı fırçasından faydalanacağım. Bunun yapı marketlerde özel bu iş için olan modelleri de var. Ama ben normal bir halı fırçasını ikiye ayırdım. Duvara dekora bunu vereceğiz. Kullanacağımız bir mala ve bir çelik mala. Bunların da daha düzgün çelik ve dümdüz, tertemiz olanları daha güzel olur bu çalışmayı yapmak için. Çok düzgün bir mala ve iyi bir çelik mala ve malaya ihtiyacımız var. Ve gördüğünüz gibi bir mantolama yapıştırma harcıyla yapıyorum. Normalde dekoratif sıvalar var.
Bakma mı? Öyle bir şey söyledik.
Akrilik esaslı onlarla bu çalışmalar yapılıyor.
Hayda. Bak şimdi.
Biz çalışmamızı böyle yapacağız.
Buradan bütün ekranı görebiliyorlar.
Çalışmamız bitti. Olay artık tamamen fırçamızda ve vermek istediğimiz dekorda, sanat yeteneğimizde. Bismillah.
Geri çek, tam doğru çek. Tam doğru çek. Geri çek, tam doğru çek.
<laughs>